Nasıl?
Defne, Defne merhaba.
Merhaba.
Nasılsın? Nereye geldik?
Havuca.
<laughs> Na, ne yapmak istiyorsun?
<laughs> Baka baka. Kaçmaz olur.
Kokuyor mu çiçekler?
Şu an
Şu an, şu, şu an kokmuyor mu şu an?
ve ayaklarım kokmuş koktu. Koktu yakından şey yapıyor.
Hı. Bak bakalım şuradaki ah nasıl sallanıyordu? Şuradan bir göster bakalım.
Buradan tutuyor.
Eyvallah. Defne el salla hadi. <laughs> Yakaladık Defne'yi.
Haydi beni yakalayın ama önce bir toka, tokamı
Toka düzeltelim. Tamam. Bu zaten kötü bir toka sanki Defne. Ha bu iyi olanmış.
Hayır ben onu...
Dur tamam. Hadi bakalım. Hı. Şöyle yapıyoruz.
Aa,
Hı. Hadi bakalım. Nereye gidiyorsun?
şu da var. Şu da var şu.
O dursun.
Öyle durmasın ya.
Düzelmiyor ama babacığım o.
Ama güzel.
Düzelmiyor, düzelmiyor diyor.
Güzel güzel.
Kızım güzel değil demiyorum.
Güzel.
Deniyorum düzelmiyor.
Güzel.
Hı.
Kötü değil durma.
Hadi bakalım. Nereye gidiyorsun?